Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir konu anlatacağım. Star Wars incelikleri kanalında. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Qui-Gon Jinn hakkında bir şey anlatacağım sanıyorsunuz ama hayır. Bu videonun konusu Anakin Qui-Gon'u yetiştirseydi, yani eğitseydi ne olurdu? Öncelikle filmin son sahnesine bakalım. Önce bir değiştirelim. Qui-Gon Jinn Darth Maul'la dövüşürken Obi-Wan Kenobi hızlı olup son saniyelerde Qui-Gon'a yetişir. Qui-Gon'la birlikte uzun bir süre daha dövüştükten sonra Qui-Gon en sonunda Darth Maul'u öldürür arkadaşlar. Ama bir sıkıntı var. Biliyorsunuz ki Obi-Wan Kenobi Darth Maul'u öldürdüğü için Jedi denemelerini, yani Jedi şövalyesini direkt olur arkadaşlar. Olur arkadaşlar ama bunda öyle bir şey değil yani. İlla testlere girmesi lazım. Obi-Wan Kenobi ikinci kez testlere çalışır ve hatta girer, bir de kazanır arkadaşlar. Artık bir Jedi şövalyesidir. En genç Jedi şövalyeden biri arkadaşlar. Qui-Gon Jinn artık onu eğitmesinin az zamanı kaldığını anlar. Yani yaklaşık bir 10 sene sonra, hatta 3 sene, 4-5 sene sonra onun artık çıraktan çıkıp ustalığa doğru yükseltmeye bir adım daha yükseleceğini biliyordu arkadaşlar. Ama Qui-Gon Jinn de aslında bu iyi bir şey. Çünkü Anakin ve Obi-Wan'ı yetiştirmek biraz zor olacaktır. Anakin büyür ve o artık her şeyin farkındadır. Hatta Jedi olma yolunda ilerler. Kendi ışın kılıcını yapar filan filan. Sonra arkadaşlar hatta üçü Qui-Gon Jinn, Obi-Wan Kenobi ve Anakin Skywalker birlikte görevlere giderler. Hatta Grievous görevi, sonra Dooku görevi, hepsini birlikte yaparlar. Bu sayede de Anakin neşeli olur ve onların başarısını gören konsey onları Onları iyice görevleri dağıtır yani arkadaşlar. Anakin'i dağıtmamazlık falan yok. Anakin her ne kadar bazenleri yine psikolojik olarak kötü zarar görse de Obi-Wan Kenobi ve Qui-Gon Jinn onun içini ısıtırlar. Yani Anakin bir nevi şu an Jedi, Sith değildir. Sonra ama arkadaşlar Padme yine de aşık olur arkadaşlar. Bunu engelleyemeyiz. Ama Padme ile olan gizli aşkını kimse bilmiyordur. Onun içini ısıtan şey tabii ki de Padme'dir. Hatta o Anakin o kadar rahattır ki annesinin ölümünü bile öğrenemez. O arkadaşlar onun mutlu mesut yaşadığını sanar ama aslında öyle değil arkadaşlar. Şimdi detaylıca anlatamam. Ama arkadaşlar Anakin illa Padme'nin zarar göreceğini görür arkadaşlar. Ve Anakin yine dertler aramaya başlar. Nasıl yapsam, bunu mu yapsam, onu mu yapsam diye düşünür arkadaşlar. Qui-Gon Jinn ve Obi-Wan Kenobi'nin içinde bir kötü his olduğunu anlar arkadaşlar. Ve ona sorarlar. Anakin Skywalker'ın illa içini bir türlü ısıtmayı başarırlar. Her türlü ısıtırlar yani. Ve arkadaşlar sonra da Anakin Skywalker böyle bir şeyin olmadığını öğrenir. Onun aslında Palpatine yaptığını bilir. Palpatine bu gizli aşkı yayacağını düşünüp Palpatine'in görevine çıkmak ister. Ve hatta üçü Palpatine'in görevine çıkarlar. Ama onu öldüremezler. Çünkü Palpatine'in arkasında bir büyük ordu vardır. Ama Palpatine yılmaz ve bu sefer Anakin'e daha çok yüklenir. Daha çok, daha çok, daha çok. Ama Anakin artık kaptırmışlardı. Anakin Jedi'lerde kalıyordu. Sonra Obi-Wan Kenobi'yi denediler ama Obi-Wan Kenobi'de aşık olduğu birisi yoktu. Sadece Anakin'in ölümünü göstermişti. Ama onun hiç öyle bir hissi yoktu. Yine anladı bir şeyler olduğunu ve Palpatine'in yaptığını öğrendiler. Obi-Wan Kenobi'yi de elden kaçırttılar. Qui-Gon Jinn çok deneyimli olduğu için onu zaten bulamazdı Palpatine. Bu sayede o ölüm yıldızını çok daha yavaş bitirirdi ve Qui-Gon Jinn uzun yıllar yaşardı. Hatta Obi-Wan Kenobi ile birlikte o da konseyde olurdu. Anakin Skywalker ama onlardan daha geç konseyde olurlardı. Ama Qui-Gon Jinn illa bir gün gidecekti. Qui-Gon Jinn'in iki tane Türk gibi yoldaşı olduğu için, yani Jedi arkadaşı olduğu için ona hiçbir zarar gelmez. Ama Qui-Gon Jinn illa şeyden gider. Kalpten gider yani. Direkt hastalıktan ölür arkadaşlar. Palpatine bir kere daha dener. Ama başarılı olamaz. Yani birçok kez dener. Ama sonra Jedi Konseyi Mace Windu, Obi-Wan Kenobi ve Qui-Gon, ay pardon, Anakin'i, yani bu üçlü gönderir arkadaşlar Palpatine'in görevine. Palpatine illa onu Sith tarafına çekmeye çalışır. Ama o görevinde bunu başaramaz ve kendisi ölür arkadaşlar. Yavaş yavaş Jedi'lar Sith'leri eritir. Hatta bütün neredeyse hepsini öldürür. Sadece güçlü olanlar sağ kalır. Arkadaşlar, peki Luke Skywalker'a ne oldu derseniz, Padme ile birlikte mutlu mesut yazıyorlar. Luke Skywalker da eğitimini alıyor arkadaşlar. İyice. Hatta Mace Windu tarafından bile eğitilebiliyor. Kendi babası onun şeyini isteyebilir ama detaya girmiyorum arkadaşlar. Luke Skywalker da Jedi olduktan sonra artık Jedi'ler durdurulamaz oluyor ve Sith'ler yavaş yavaş ortadan dökülmeye başlıyor. Tabi Sith'ler de güçlü olduğu için birkaç Jedi'yi hatta fazla fazla eritiyorlar. Sonra bunlar son bir savaş açıyorlar ve o savaşı kazananlar da kıl payı Jedi'ler arkadaşlar. Yani kıl payı demeyelim de Jedi'ler kazanıyor ama bayağı bir Jedi'leri gidiyor arkadaşlar. Ama yine de Anakin Skywalker güç, dengeyi ve kehaneti getirir. En sonunda da maalesef Obi-Wan Kenobi de savaşta ölür arkadaşlar. Ama Luke Skywalker ve Anakin Skywalker baba oğul bütün kehaneti ve barışı getirirler.
Bu sayede ikisi de güç hayaleti olarak dünyaya veda eder arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Bu arada birkaç gün sonra, hatta bugün bile olabilir, şey videosu çekeceğim. Ben bir yeni kanal attım. Adı The Gamer arkadaşlar. THE Gamer diye yazılıyor. The Gamer diye okunuyor arkadaşlar. Umarım o videomuzu da beğenmişsinizdir. Yani daha video atmadım ama atacağım. Umarım bulursunuz ve izlersiniz. Yani birkaç saate belki atarım. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük benden bu kadar.